Bilmiyorum duydunuz mu hiç? Bir takım söylemler vardır. Garanik olayı diye bir şey duydunuz mu? Garanik olayı. Duymayanlar çoğunluktadır, duyanlar vardır elbet. Garanik olayı diye bir şey var. Hani o bir Salman Rushdie diye biri vardı. Şeytan ayetleri diye bir söylem ihdas etmişti. Adam tabi sanki Allah'ın öyle sözleri varmış gibi Allah'a iftira ediyordu. Fakat bu garanik olayını bir rica edeyim sizden, istirham edeyim. Ne olur gidin Google'a yazın garanik olayı nedir diye bir istirham edeyim. Açın bir bakın, bir bakın insanlar bizim bu kültürümüzün içine neler sokuşturmuşlar bir bakın Allah aşkına. Ben şimdi o olayı anlatırsam ben bugün daha şirki mişki anlatamam. Ama onu siz evde okuyun. Garanik olayı. Peygamberimiz Necm suresini okuyor. Tam okurken işte nereyi okuyor diyelim. Ve lekad ra'ahu nezleten uhra inde sidratil munteha indeha cennetul me'va iz yağşe sidrate ma yağşa ma zâgal basaru ve ma taga lekad ra'a min ayati rabbihil kübra eferaeytumul lâte vel uzza ve menâte sâlisetel uhra. Tam bu ayetleri okumuş Peygamberimiz namazda. Gördünüz mü şu Lat'ı, Uzza'yı, o bir diğer üçüncüsü olan Menat'ı, nedir bunlar? Allahu Teala bu putları, bu putlarla alakalı, bunlar putların ismileri. Hubel, Mübel var, Kabe'nin içerisinde 360 tane put var. Her aklına gelen bir melek üzerinden bir put yapmış, doldurmuş orayı filan. Ne kadar put varsa o kadar daha yakın hissediyorlar kendilerini. Tam burayı okurken Peygamberimiz, o Mekke'nin insan şeytanları hemen Mekke'nin insan şeytanları, yani şeytanlaşmış insanlar, o müşrikler, o elebaşılar hemen orada Peygamberimiz bu ayetleri okurken şunu fısıldadılar. Peygamberimiz "Eferaeytumul lâte vel uzza ve menâte sâlisetel uhra" bunu dedi. Oradan hemen onlar da tilkel garanikul ula ve inne şefaatehunne leturteca. Uydurdu hemen. Yani o Lat, Menat, Uzza var ya, tilkel garanikul ula. Onlar yüksek kuğu kuşlarıdırlar. Garanik işte kuğu kuşları demek. El ula yüksek, yani Allah katında hatırı olan kuşlardılar. Yani Allah'ın kızları meleklerdirler. Ve inne şefaatehunne leturteca. Onların şefaatleri de umulur. Onlar bize şefaat edecekler diye Peygamberimiz bu ayetleri okurken onlar da o iki tane cümleyi oraya sokuşturmuşlar. Bizim kültürümüzde diyorlar ki şeytan geldi bu ayetleri peygambere kalbine soktu. Bu ayetleri içerisinde bu cümleleri peygamberimiz okudu diyorlar.
Ya bunu nasıl söylersin ya? Peygamberimiz öyle bir şey der mi? Peygamberimiz, yani ben geçen ders burada anlattım. Muttaki olanlar şeytandan gelen şeyin şeytandan olduğunu hemen anlarlar. Bunu biz anlıyoruz da Hazreti Peygamber anlayamadı mı yani? Bu nasıl bir söz? Buna inanılır mı yani? Ama orada Mekke'nin şeytanlaşmış adamları bu sözü söylediler. Güya bir yaygara kopardılar. Dediler ki Muhammed bizim putlarımızın da şefaat edebileceğine artık inanıyor. Habeşistan'a haber göndermişler. Haydi bakalım hicrete gerek yok. Baskı kalktı. Muhammed bizim putlarımızı da övüyor filan gibi Hazreti Peygamber üzerinden böyle bir yalan dedikodu ortaya koydular. İşte o garanik olayı bu.